EFC 25'te Süper Lig takımlarından bir oyuncu alma rebuild yapıyoruz. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Çarkımızı çevirmeye başlayalım. Taktiğimizi belirlemedim bu arada. İlk Fenerbahçe mi geliyor diyordum. Eyüpspor geldi. Eyüpspor'a bakıyorum alınabilecek hangi oyuncu olabilir diye. Berke Özler mantıklı geliyor. Çünkü 77 ratingi var. Berke Özler'i alıyorum gençler. Bu arada 3-5-2 oynamayı planlıyorum. Ama bu değişebilirdi. Muhtemelen 3-5-2 oynarım. Konyaspor geldi herhalde. Evet. Konyaspor'da durdu. Konyaspor'dan da Bazore alıyorum. Bakalım hangi takım gelecek şimdi. Fenerbahçe'de bayağı bir durmaya ısrarlı şarkı ama Sivasspor'da durdu. Sivasspor'dan da Rey Manaj'ı alıyorum. Rey Manaj bu sene Süper Lig'de süper oynuyor. Şimdi kim gelecek? Fenerbahçe'ye bir gelecek çark illa. Fenerbahçe geldi şimdi. Fenerbahçe'de iyi oyuncular var bayağı ama bu oyunda kaleci de önemli. O yüzden ben Livakovic'i almayı düşünüyorum. Livakovic olabilir. Ben Livakovic'i alıyorum Fenerbahçe'den. Kaleciyi böylelikle halletmiş olduk. Şimdi Beşiktaş'ta mı duracak? Başakşehir'e gidiyor. Evet, Başakşehir. Başakşehir'den de Duarte'yi alıyorum. Geriye 14 tane takım kaldı. Trabzonspor'da mı duracak, Galatasaray'da mı? Trabzonspor'da durdu. Trabzonspor'a bakıyorum. Oyuncular genellikle yaşlı. Visca verim makinesi iyi oynuyor ama bir iki sene futbolu bırakacaktır. O yüzden ne yapalım bilmiyorum. Lundstram da olur mu? Stoper hiçbir fikrim yok. Ne yapalım ya? Ben Steven Savic alıyorum Trabzonspor'a. İki tane stoperimizi halletmiş olduk. Şimdi ise Beşiktaş mı geliyor? Beşiktaş geldi. Beşiktaş'tan Rafa Silva'yı alıyorum. Rafa Silva çok verimli bir oyuncu. Oyunda da iyi oynuyor bayağı. Geriye 12 tane takım kaldı. Alanya mı gelecek, Adana mı? Alanyaspor geldi. Alanyaspor'da da Ronnie Lopez diye bir oyuncu var. Şöyle bir oyuncu var. Ui Juan Juan <laughs> diye yazıyor. Makuata var. Kimi alsam cidden bilmiyorum. Geri kalan oyuncuların reytinglerini görüyorsunuz. Düşük bayağı. Kimi alalım ya? Efecan Karaca'yı da iyi oynuyor gerçek hayatta ama burada nasıldır bilmiyorum. Efecan Karaca'nın da Galatasaray'a transfer olacağına dair söylentiler var. Ben burada Makuata'yı alıyorum. Hatayspor geldi. Santraforlarımız bayağı oldu diye biliyorum. O yüzden Aboubakar almaktan da başka seçeneğim yok gibi. Geri kalan oyuncular yaşlı. Bir de şöyle bir oyuncu varmış ama hatta bu bir dakika bunun bir şeyine bakacağım. Yani çok bir işe yaramaz. O yüzden ben Aboubakar'ı alıyorum. Son 10 takım.
Şimdi kim gelecek? Göztepe mi? Göztepe geldi. Göztepe'nin takımı fena değil. Romulo'yu alabiliriz ama sol orta saha oynuyor mu bilmiyorum. Ona bir bakacağım. Sol orta saha olarak oynayamıyor. Romulo çok iyi bir oyuncu. Bu sezonda Süper Lig'de harika oynuyor ama kaleci de aldık. Santrafor da aldık. Ben Koray Günter alıyorum Göztepe'den. Şarkımızı çevirmeye devam ediyoruz. Galatasaray henüz gelmedi. Şimdi Bodrum FK mı gelecek? Gaziantep geldi. Artık orta sahalara yönelmeyi düşünüyorum ama Ndiaye mi? Merkez orta sahamız da var. Ndiaye oynayabiliyor herhalde sağ sol orta sahalarda. Ama 33 yaşında. Ne kadar gidebilir? Orası da bir ayrı bir soru işareti. Ne yapalım ya? Çok kararsız kaldım. Ndiaye'yi mi alalım? Sorosku'yu mu alalım? Sorosku'yu alalım ya. Hem sağ orta saha olarak oynayabiliyormuş. Ndiaye falan oynayamaz şimdi. Bir de bu kadroyla Süper Lig kazanmaya çalışacağız yani. Bodrum FK'ya gidiyor herhalde. Çark. Evet, Bodrum FK. Bodrum FK'dan ben stoperlerimiz var. Kaleciyi zaten hallettik. O yüzden ben Gökdeniz Bayraktar alıyorum. Şimdi Adana Demirspor geliyor gibi. Evet, Adana Demirspor geldi. Adana Demirspor'dan da Yusuf Sarı'yı alıyorum. Hadi bakalım. Kim gelecek şimdi? İçime niyeyse Galatasaray doğdu. Aha vallahi Galatasaray. <laughs> Galatasaray'da şöyle bir şey var. Osimhen'i alabilirdim fakat santrforlarımız oldu zaten. Bir de hakkımızı iyi kullanmamız gerekiyor. Torreira bana mantıklı geliyor bir yandan. Ama Osimhen de çok iyi bir forvet. Onun da farkındayım. Ama oyunda dediğim gibi dengeli bir kadro kurmak istiyorum ben. O yüzden her mevkiden dikkat ederek almaya çalıştım. En iyisi şuymuş yok buymuş diyerek almadım mesela. Fenerbahçe'den Dzeko falan iyi bayağı ama onları çok almadım. Çünkü az önce söylediğim gibi dengeli bir takım kurmak istiyorum. O yüzden Galatasaray'dan ben Mertens'i de alabilirim ama Mertens'in bir iki sezonu kesinlikle futbolu bırakma riski var. Barış Alper Yılmaz oyunda nasıldır bilmiyorum. Saray'ı da bilmiyorum. Galatasaray gerçekten <laughs> en zorlayıcı olacak herhalde beni. Ben Galatasaray'dan Lucas Torreira'yı alıyorum. Son 4 takım kaldı geriye. Rizespor mu, Kayserispor mu? Rizespor geldi. Bir şey söyleyeyim mi? Ghezzal'ın Rizespor'a gittiğini bilmiyordum ben. Harbi ne alaka ya? Ne zaman transfer olmuş ki? Bir bakacağım Transfermarkt'tan, merak ettim Ghezzal'ı. Aa, geçen sene transfer olmuş. Ghezzal'ı alıyorum ya. Ve Kayserispor mu, Kasımpaşa mı? Baya yakın. Kayserispor geldi. Kayserispor'dan da Carlos Mane'yi alıyorum.
Bakalım son çarktan kim gelecek? Kasımpaşa geliyor herhalde. Evet, Kasımpaşa geldi. Josip Brekalo'yu alıyor. Samsunspor'a geldik. Son takımımızdan artık oyuncu seçiyorum. Bizim 3 tane stoperimiz vardı herhalde. Bir tane yedek alalım. Van Drogel'i alıyor. Gençler, seçtiğimiz oyuncuları transfer ettim ama birkaç tane sıkıntımız oldu. Birinci problemimiz şu oldu. Ghezzal hiçbir şekilde çıkmıyor. Yani buraya yazıyorum, çıkmıyor. Buradan Rize Spor'u seçeceğim. Yine çıkmıyor. Rize Spor'un oyuncularına geldik. Görüyorsunuz Ghezzal çıkmıyor. Hatta birazcık yavaş inelim. Tek tek bakalım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Bayağı da iniyoruz. Ghezzal niyeyse çıkmıyor. Adam kayboldu resmen. İkinci problemimiz ise Rey Manaj'la Savic'i takımlar satmıyor. O yüzden bu 3 takım için yeniden oyuncu seçeceğiz. Bunu da seçebiliriz ama sağ orta sahaymış. Stoper yok herhalde. Bakıyorum şöyle. Çok düşük ya. Bu oğlan çocuk da oynayabilir mi? Oh, <laughs> çocuk diyorum. Bu da oynayamıyor. Bakıyorum böyle, cidden yok yani. Başka yapacağım bir seçenek yok. Yedek santrafor alalım bari. Ali Sowe'yi alıyorum ilk. Ben şu oyuncuyu alıyorum. Oyuncularımızı seçtim. Bu oyuncuları takımımıza ekliyorum. Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu. Bu oyuncuyu da sanmıyorlar Trabzonspor'dan. Bu ne ya?
Ve artık yeter diyoruz, yeter.
Şöyle bakalım bari kimi seçebiliriz diye. Bir kadroya yeniden girip bakacağım eksik olan mevkimiz neymiş diye. Eksik olan mevkimiz sol orta saha gibi geliyor. Ama stoperimiz de yok gibi. Ha, Koray var ama 71'lik de olmaz. Bir stoper almaya çalışalım bari. Trabzonspor'dan olmadı. Sol orta saha kovalayacağız. Stoperler bunlar. Stefano Dempsey ile Savic'i salmıyorlar. Ryan Manyan da düşük. O yüzden almanın bir mantığı yok. Bu arada merkez defansif orta sahamız da 72 ratingmiş. Merkez defansif orta sahaya da bakabiliriz. Menni olabilir. Okay verim yapıyor. Okay da olabilir. Ben Okay'ı ekleyeceğim bakalım. Bir de sol orta sahaya bakmak istiyorum çünkü. Arkadaşlar ben Fontas'ı alıyorum. Hem Santrafor'da oynayabiliyormuş. Kadromuz hazır. Eksik olan tabii ki yerler oldu ama dengeli bir kadro kurmaya çalıştım elimden geldiğince. Bu takımı Avrupa Ligi'ni de koydum. Devre arasına geçelim. Bakalım Avrupa Ligi'nde, Süper Lig'de neler yapacağız. Devre arasına geldik. Bakalım bizim Süper Lig oyuncularıyla kurduğumuz kadro neler yaptı. Ligde dördüncüyüz. Lider Trabzonspor, Fenerbahçe 5. Beşiktaş 2. Galatasaray 3.
Şampiyonluk yarışından kopmuş gibi görünüyoruz. Ziraat Türkiye Kupası'na devam ediyoruz. Galatasaray'la eşleşmişiz. Avrupa Ligi'ni 17. tamamlamışız. Kendimizi playoff'a atmayı başarmışız. Playoff'taki rakibimiz de Roma. Bu arada simülasyonu sadece 2 sezon yapacağım. Roma maçına geldik. Oyuncularımız bir tık yorgun gibi görünüyor. Özellikle Aboubakar. Ve 3-3 berabere kaldık. İyi bir skor Roma'ya karşı. Roma maçının rövanşına geldik. Aboubakar yarım kondisyonda ama oynayacak mecbur. Yapacak bir şey yok ve Roma bizi 2-0 yenerek eledi. Sezon sonuna geçiyoruz. Sezon sonuna geldik. Ligi ikinci tamamlamışız. Şampiyon Trabzonspor olmuş. Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanmışız ama Şampiyonlar Ligi'ni Paris Saint-Germain kazanmış. Avrupa Ligi'ni Tottenham kazanmış. Konferans Ligi'ni Lens kazanmış. İlginç bir olay çünkü her simülasyon yaptığımda ilk sezon Konferans Ligi'ni Chelsea kazanırdı. Oyuncu verilerinde ise Lucas Torreira 1 gol 7 asist yapmış. Rafa Silva sakatlanmış. 16 gol 9 asist. Makouta 1 gol 5 asist. Aboubakar 16 gol 2 asist. Fontas 20 gol 1 asist yapmış. Efsane oynamış. Tebrik etmek lazım bu adamı. İyi ki almışız. Livakovic 5 gol yeme maç çıkarmış. Bu şekilde gidiyor veriler. Sove'de 8 gol 2 asist yapmış. Bazuer de stoper olmasına rağmen 1 gol 4 asist yapmış. Gol kralı Immobile olmuş. Ryan Kent ikinci olmuş. Bu da ilginç bir olay. Ryan Kent asist kralı da olmuş. Allah Allah. Muslera ise Süper Lig'de en fazla gol yemeyen maç çıkarmış. Avrupa Ligi'nde gol krallığında Hemingson birinci. Şu Fares Şehevi Can Uzun'a benzettim. Tommaso Baldanzi asist kralı olmuş. En fazla gol yemeyen maçta Mattia Ryan çıkarmış. Evet gençler, devre arasına geldik. Bakalım neler yaptık. Ben takvime birazcık baktım açıkçası. Bayağı bir heyecanlandım ama size spoiler vermeyeyim. Türkiye Kupası'nın son 16'ya kalmayı başarmışız. Ligde üçüncüyüz. Lider Beşiktaş bu sezonda. Defansımız 71'lik bir stoper olmasına rağmen az gol yiyoruz. Bu da Livakovic'in büyük etkisi. O yüzden Fenerbahçe 4. 5. falan. Ama Fenerbahçe'nin 2 maç eksiği varmış. Onları kazanırlarsa bizim önümüze geçecekler. Orası da ayrı bir mesele. Biz sezon başına Şampiyonlar Ligi'nde eleme turları oynamışız. Önce Braga'yı geçmişiz. Sonra Sparta Prag'a geçerek lige kalmayı başarmışız. Şampiyonlar Ligi'nde 26. olmuşuz ama. Eğer 25. veya 24. olsaydık playoff'a kalacaktık. Süper Lig'i kazanabildik mi bakalım. Ben hiç ihtimal vermiyorum ama. Ve evet öyle de oluyor. Küçük ekrandan gördüğünüz az önce. Oyun niye Avrupa Ligi'ne attı az önce anlamadım. Şampiyon Beşiktaş olmuş. Fenerbahçe eksik maçlarını kazanmış. Biz de 4. sıraya düşmüşüz. Ziraat Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış. Ziraat Türkiye Kupası'nı Fenerbahçe kazanmış.
Süper Kupayı Barcelona kazanmış. Şampiyonlar Ligi'ni Liverpool kazanmış. Avrupa Ligi'ni Lille kazanmış. Konferans Ligi'ni de Manchester United kazanmış. Süper Lig gol kralı Michy Batshuayi, Rafa Silva da 5. olmuş. Asist kralı Makayemi olmuş. Rafa Silva da 2. olmuş. Gol yemeyen maçta en fazla Muslera çıkarmış. Livakovic de 4. olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde bir şey olacağını zannetmiyorum ama yine de bir bakalım gol krallığına. Gol kralı Luis Diaz olmuş. Asist kralı Vitinha olmuş. Gol yemeyen maçta Yann Sommer olmuş. Livakovic'in ilk 25'e girme potansiyeli var. O yüzden onun için bakacağım bir. Evet, ilk 25'te Livakovic yok. Arda Akbulut diye bir kaleci var. Rafa Silva 22 gol 13 asist yapmış. Sove 13 gol 1 asist. Gökdeniz Bayraktar 12 gol 6 asist. Fontas 10 gol 4 asist. Fontas geçen sezon daha iyi oynuyordu ama bu sezon düşmüş. Abubakar 9 gol 3 asist. Lucas Torreira 2 gol 4 asist. Bir de Livakovic'e bakacağım. Kaç gol yemeyen maç çıkarmış diye. Livakovic de bu sezon iyi oynamış. 14 gol yemeyen maç çıkarmış. Koray Günter birazcık oynamış. 1 gol atmış. Bazoer 1 gol 4 asist yapmış. Brekalo 1 gol 4 asist. Evet, bu şekildeydi. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.